Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Sercan hocanız. Rehber Matematik'te sıfırdan matematik kampımızda geldik. Günün ikinci videosu etüt sorularına önemli bir kısımdayız. Dersin konu anlatımı dinledikten sonra işimiz bitmiyor. Asıl işimiz şimdi soru çözümleriyle başlıyor. Önemli bir kısım. Şöyle kitaplarımızı elimize aldık. Hocam neredeyiz artık? Hocam yarısından fazlasını farkında mısın? Bir açtığımda tam o geldi. 161. sayfayı aç bu arada sen de. Şöyle göstereyim. Artık kitabın çoğu kısmını bitirdik. Azı kalmış oldu. Şunun şurasında bir şey kalmadı. 15. bölümü bu derste beraber bitireceğiz. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Son 7 konuya giriyoruz. Ama en önemli 7 konuya giriyoruz. Ama burada öğreneceğin konuların da altyapısı 49 günde TYT matematik kampında Mehmet Hocam'la birlikte zaten oraya üstüne koya koya gideceksin. Burayı öğreneceksin ya, 49 güne bir daha sıfırdan başlayacaksın. Yani en baştan birinci gün itibariyle başlayacaksın ya. Öyle bir farklı hissedeceksin ki güveniyorum, inanıyorum. Ama bir yorumlarda da görmek istiyorum. Hocam biz başladığımızdan beri kitabın yarısından fazlasını bitirmişiz artık. Şöyle bir geçmişe dönüp yaptıklarını, çözdüklerini, yırtıp attıklarını böyle karalayıp çözdüğün sorulara bir baksana. Bir faydası var mı? Nasıl gidiyoruz? Yorumlarda lütfen yazmanı istiyorum. Hocam ben ilerledim. Hocam bu iş gerçekten oluyor mu? Yoksa halen daha sorun mu yaşıyoruz? Varsa sorun çözeceğime söz verdim. Çözeceğiz. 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 Anlaştık mı? Sayfa 161, sayfa 162 beraber şimdi çözüyoruz. O halde diyelim ki elimde kalemim, önümde kitabımla gönder gelsin diyedik. Hemen geldim birinci sorumuza. Birinci soruda sol tarafta eşitsizlikler, sağ tarafta aralıklar verilmiş. Bunları eşleştirdiğimizde hangi aralık boşta kalır denmiş. Hocam 1 ile 2 aralığına 1 ve 2 dahil değil. Bakıyorum E şıkkında gördüm. Bak nasıl göstereyim aralık olarak 1-2 aralığında. 1 dahil değil, 2 dahil hocam B şıkkında yakaladım, yapıştırdım. Eksi 2 eksi 1 bakıyorum uçlarda C'de var ama her iki uç dahil olsun istiyorsam eksi 2 eksi 1 A seçeneğine gönderirim bunu. Eksi 2 dahil eksi 1 dahil değilse bunu da C seçeneğine gönderirim. Kim boşta kalır? D seçeneği. O halde boşta kalan D seçeneğidir deriz. Geliriz 3. soruya. Bu sefer bu aralıklardaki tam sayıları yazın demiş. Köşeli parantez dahil anlamı taşıyordu. Eksi 3 ve 1 köşeli olduğuna göre o zaman bu kümenin tam sayı elemanları eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 nereye kadar? 1'e kadar olmalıdır. Eksi 2 ile 1 aralığında yalnız normal parantezde dahillik yok demektir. Demek ki eksi 1, 0. 1'i alamazsam kümeyi kapatırım. Eksi 4 ile 3 aralığında eksi 4 dahil değil kümeye. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3'e kadar giderim. Neden? 3'te köşeli var. Hocam 0'da köşeli var. 0'ı alırım. 1, 2, 3, 4'e kadar giderim. Çünkü 5 dahil değil. 1, 2 aralığındaki tam sayılar. Hocam ne yazalım? Boş küme. 1, 2 arasında bana tam sayı söylesene. Yok ki. Yok ki. Dahillik de yok uç noktalarda. Hiç eleman yoksa boş kümedir. Sıfırın üstüne çizgi atarak gösteriyoruz. Şunu da söyleyeyim. 1, 2 arasında kaç tane reel sayı vardır? Sonsuz tane. Kaç tane doğal sayı vardır? 0. Hiç yok. Kaç tane tam sayı var? Hiç yok hocam. Unutma.
<coughs> Pardon. Eksi 6 ile eksi 4 arasındaki bize tam sayılar eksi 6'da eksi 4'te kümeye dahil. O halde ne derim? Eksi 6, eksi 5, eksi 4 süslümü kapatırız. Bu soruyu halleder geliriz 3. sorumuza. Bu soruda sayı doğrusuna gösterilen aralıkları yazınız demiş. Eksi 3 ile 2 aralığında hocam eksi 3'ü köşeliyle gösteririm. Dahillik var. 2'de dahillik yok normal parantezde. Hatta buradaki değerlerin hepsini alabilen bir bilinmeyen yani x var. Eksi 3'te dahilmiş, 2'de dahil değilmiş. Bu şekilde de yazabilirsin. Her iki türlü de yazalım. Hocam birden nereye gidiyorum? Sonsuza. O zaman köşeli bir dahil nereye? Artı sonsuza doğru gidiyorum. Sonsuzlar hiçbir zaman dahil olmaz. Bu şekilde gösterdim. Ya da x sayım öyle bir x sayım var ki 1 ya da 1'den büyük olmak zorunda, bu şekilde de gösterebilirim. Bunu nasıl sembolize ederiz parantezde? Hocam 4'te dahillik yok. 7'ye kadar burada da dahillik yok. Burada alacağım x değerleri hangi aralıkta olmalıdır? 4 ile 7 aralığında. Buraya baktığımızda 5 ve 5'ten küçük. Nasıl gösteririm? Hocam maksimum 5'e kadar ama dahil değil. Ama bunun öncesinde de eksi sonsuza kadar gidebiliyorum. Ya da x değerlerim direkt 5'ten küçüktür derim. Bazı arkadaşlar şunu da yazmış olabilir. 5 de hocam eksi sonsuz arası. Bu da doğru. Canını sıkma, bu da doğru. Geldik nereye? Sıradaki hocam hop gittik fazla. Dördüncü sorumuza. Eşitsizlikleri artık nasıl çözeceğimizi öğrendin. Tıpkı denklem çözer gibi bilinenlerle bilinmeyenleri ayırıyorum. Eksi 7'yi tuttum attım karşıya. 4x küçük eşittir 21 artı 7 yapar. 4x küçük eşittir 28. Her tarafı 4'e böldüğümde x küçük eşittir 7'dir. Çözüm aralığı ne olmalıdır? Nasıl gösteririm? 7 ve 7'den küçük. Nereye kadar? Eksi sonsuza kadar. O zaman 7 dahil olmalı. Nereye kadar gider? Eksi sonsuza kadar gider dedik. Ve geldik 5. sorumuza. Şimdi 5. soruda yine çözüm aralığı. Yine bir benzer çözüm yapacağım. Bilinenlerle bilinmeyenleri ayıracağım. Eksi 1 attım karşıya. 2x büyüktür 10 artı 1'den 2x büyüktür 11. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Pat, küt, x'ler 2'ler birbirini götürdü. X büyüktür 11 bölü 2. Çözüm aralığı budur. Ya da bunu parantezle nasıl gösteririm? Hocam 11 bölü 2'den başlarım. 11 bölü 2'den büyük değerler olduğuna göre artı sonsuz. Bu arada artı sonsuz artı ile göstermek zorunda da değilsin. Peki bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Ekleme çıkarma. Aynı anda ekleyip ya da aynı anda çıkarıyorduk. Bizden istenen x tam sayı değerlerinin toplamı. O halde burada x eksi 3 aralığından verilmişse her tarafa ne yapıyordum bu tarz sorularda? Önce x'i bulmak için eksi 3'ü yok edeceğim. Artı 3 ekliyorum. Artı 3 ekledim. Soldan eksi 1 geldi. Küçük eşit artı 3 eksi 3'ü götürdü. X geldi. 3 2 daha 5 yaptı. Demek ki bizim x'in aralığı eksi 1 dahil 5'e kadar. Peki bu değer aralığında kimler var? Eksi 1 var, 0 var, 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. Adam bunları ne yap demiş, topla. Eksi 1 ile 1'i topladım, birbirini götürdü. Geriye buradaki sayılar kaldı. 3, 2 daha 5, 5, 4 daha 9 yapar. Vurduk cevaba 9'a. Geldik 7. soruya.
Parantezin dışında sayı varsa içeri dağıtmayı biliyoruz. Yalnız karşılıklı olarak da sadeleştirme yapılabiliyorsa eşitsizlikler de aynı sadeleştirmeyi yapabilirsin. Ama burada olmadığı için ne yapacağım? Parantezin içine dağıta dağıta gideceğim. Eksi 3'ü dağıtıyorum. Eksi 3 ile 1'i çarptım eksi 3. Eksi 3 ile 2x'i çarptım eksi 6x. Küçük eşittir. Sırada 4 var. 4'ü dağıttım 8. 4'ü dağıttım. Eksi 8x oldu. Bilinenlerle bilinmeyenleri ayırıyorum. Eksi 8x'i sola, eksi 3'ü sağa attım. Eksi 6x artı 8x küçük eşittir. 8 artı 3 oldu. Buradan cevap 2x geldi küçük eşittir. 8 artı 3'ten 11. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde pat küt bunlar birbirini götürür. X küçüktür 11 bölü 2'den. Peki en büyük tam sayı değerini istiyor. 11 bölü 2'den dahil ya da küçük en büyük tam sayıları düşüneceğim. Hocam 11'i bir 2'ye bölelim. 5 kere 2 10. 1'i indirdim. Yok buraya bir 0, buraya bir virgül. Onun içinde 2 5 kez var. 5,5 ediyor. Yani sen bu sayı doğrusunu çizdiğinde 5, 6, 4, 3 diye gitsin. 5,5 değeri şurada mı? 5,5 değeri. Burada buraya dahil ya da bundan küçük olacak. Bundan küçük ama bundan küçük en büyük tam sayı kimi görüyorsun? İşte 5'i görüyoruz. O zaman x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri burada 5'tir dedik. Geldik 8. sorumuzda. 8. soruda yine bize bak sıkıştırılmış ortada bir bilinmeyenli eşitsizlik var ve x tam sayıların toplamı sorulmuş. Ben buradaki x'i bulacağım ama yanında eksi 5 var, bölü 3 var. Önce bölü 3'ü yok ederim. Her tarafı 3 ile çarparak. 3 ile çarptım 3 oldu. Hocam 3 ile çarptım pat küt götürdü. X eksi 5 geldi. Küçüktür 3 kere 2'den 6. Eksi 5'i yok etmek istiyorsam her tarafa artı 5 eklerim. Burası 8 küçük eşittir. Hocam artı 5 eksi 5'i götürdü. X geldi 6 5 daha 11 yaptı. Demek ki bizim x'in aralığı budur. Bu aradaki tam sayı değerleri 8 dahil 9, 10 ama 11 dahil değilse almam. Bunların toplamı sorulmuş. 8 artı 9 artı 10'dan vurduk cevabı bu sefer 27'ye geldik 9. sorumuza. Şimdi yine sıkıştırılmış ortada bir x var. Ben bu x'i bulmak istiyorsam x'e benzetmeliyim. Önce ne yapmalıyım? Her tarafa 1 eksi 5 eklemeliyim ki bu bunu götürsün. Eksi 5 eksi 1 daha eksi 6 küçük eşittir. 2x kaldı küçüktür. 17 eksi 5 daha ne yapar? 12 yapar. Hocam bir de her tarafı kaça bölmeliyim x'i bulacaksam? 2'ye bölmeliyim. 2'ye böldüm, buradan eksi 3 geldi. Buradan bak ikiler birbirlerini sadeleştirdi. X geldi. Buradan 12 idi. 12'yi 2'ye böldüm. 6 geldi. Bu aradaki sayı değerlerin toplamı sorulmuş. Hocam burada eksi 3 dahil olduğu için alırım. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dahil değil, 6'yı almıyorum. Bunları topla deyince dikkat etsene. Eksi 3, eksi 2, eksi 1. 1, 2, 3'ü yok eder mi eder. Geriye 4, 5, 0'ın toplamı kalır. Topladığımızda da buradan cevap 9 gelir ve bu sayfadaki son sorumuza geliriz. Hocam her tarafta x varsa ne yapıyorduk? Buraya birinci bölge diyorduk. Buraya ikinci bölge diyorduk. X'ini ayrı ayrı çözüyorduk. Önce birinci bölgede kim var? X artı 3 küçük eşittir 2x artı 6. Bu eşitsizlikleri denklem çözer gibi bilinenlerle bilinmeyenleri ayırarak çözüyordum. X'i sağa 6'yı sola attığımda 3 eksi 6 küçük eşittir 2x eksi x. Burayı düzenledim. Eksi 3 küçük eşittir x. Bu dursun dedik bu kenarda. Sonra mavili olan ikinci kısma geldim.
2x artı 6 küçüktür x artı 12. Bilinenlerle bilinmeyenleri ayırıyorum yine. 2x eksi x küçüktür 12 eksi 6. 2x'ten x'i çıkardım. X küçüktür 6 oldu. Bak x 6'dan küçük, eksi 3 de küçüktür, küçük eşittir x'ten. Bu ikisini birleştirdiğimizde x'i buraya yazdığımda 6'dan küçük, eksi 3 de x'ten küçük eşit olacağına göre sıkıştırdım an bu mu karşımıza çıkıyor? Evet. Bu aradaki tam sayı değerleri kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Hocam eksi 3 dahil. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 nereye kadar giderim? 5'e kadar gitmiş olurum. Şöyle sola doğru da çekeyim. Burada kaç farklı tam sayı değeri oldu? 1'den 5'e kadar 5. Eksi 1'den eksi 3'e kadar 3 topladım 8. Bir de 0 var. 9 tane tam sayı değeri alabilir. Farklı tam sayı değeri alabilir. Ve geçeriz sıradaki sayfamız 11. soruya. X'in eşitsizliği verilmiş. Bu iki, x ile y arasında da bir denklem. Bize y soruluyor. O zaman ben bu y'yi eşitsizlik şekilde yazacaksam ne yapabilirim? Buradaki eşitsizliği, x'te eşitsizliği y'ye çevirmeliyim. Nasıl çevirebilirim? Aşağıdaki denklemde x'i yalnız bıraksam 2x eşittir 3 eksi y mi olur? Evet. Peki ben 2x'in yerine ne yazabileceğimi biliyor muyum? Biliyorum. Yukarıdaki x'e ben bunun her tarafını 2 ile genişletirsem burası eksi 6 küçüktür 2x küçüktür 4 mü olur? Evet. Artık biz buradaki 2x yerine ne yazacağımızı biliyor muyuz? Evet. 2x yerine 3 eksi y yazabileceğimi biliyorum. Eksi 6 küçüktür. 3 eksi y küçüktür 4. Ben y'yi bulmaya çalışacağım. Öncelikle 3'ü yok etmek için her tarafa eksi 3 ekledim. Eksi 3 eksi 6 daha eksi 9 küçüktür. Bak bunlar birbirlerini götürdü. Eksi y küçüktür 1 kaldı. Hocam ben y'yi istiyorum. Eksi y'yi değil. O zaman bir de her tarafa eksi 1 ile çarparım. Eksi 1 ile çarparım. Eksi 1 ile çarparım. Çarptım 9. Kim hatırlıyor? Eksi ile çarptım. Ne yapmalıyım? Yön değiştirmeliyim. Küçükse büyüğe dönüşür. Eksi y'yi eksi 1 ile çarptığımızdan dolayı y olur. 1'e eksi 1 ile çarptığımdan eksi 1 olur ama yön değiştiği için küçük büyüğe dönüştü. Demek ki benim aralığım 9 büyüktür y, y büyüktür eksi 1. Eksi 1 ile 9 aralığındaki değerlerdir. Bunu ben parantezle, parantez aklıma gelmedi ha. Parantezle nasıl gösterebilirim dersem alt sınır eksi 1'den başlıyor. Dahil olmadığı için normal parantez. Üst sınır 9'a kadar gittiği için 9 da dahil olmadığı için normal parantezle gösterdim. 12. soruya geldim. Bir öğrenci matematik dersinden iki sınava girecektir. Dersi geçebilmesi için iki sınav notunun toplamının en az 100 olması gerekmektedir. A, B ve C pozitif tam sayılar olmak üzere bu öğrenci bu öncüllerle ilgili bilgiler veriliyor. A, B, C'yi sıralayın demiş. Burası önemli. Şimdi bu öğrencinin matematik dersinden geçmesi için iki sınavına girecektir. Dersi geçebilmesi için de iki sınavın toplamının en az 100 olması gerekmektedir. Yani geçer not, geçer not En az 100 demek 100 olabilir ya da daha fazlası olabilir mi demek. O zaman büyük eşittir 100 derim. Bir öğrencinin sınava geçebilmesi için ya 100 alması lazım ya da 100'den büyük değerler alması gerekir. Birinci sınavdan A, ikinci sınavdan B alırsa dersi geçemez. O zaman şunu iddia edebilir miyim? A artı B'nin toplamı kesinlikle 100'den küçüktür. Neden sınavı geçemiyorsa demek ki 100 ya da 100'den yüksek puan alamamış. Yani 100'den aşağı puan almıştır. Birinci sınavdan A, ikinci sınavdan C, yani A artı C alırsa tam 100 puan ediyormuş. O zaman eşittir 100 derim. Birinci sınavdan B, ikinci sınavdan C puanı alırsa dersi 100 puanın 100 puan üstüyle geçer demek. Büyüktür ne demektir? 100 demek. Ey güzel arkadaşım. Önce şu iki arkadaşı alalım. A artı B 100'den küçük. A artı C 100'e eşitse şunu iddia edebilir miyim? A artı C'nin toplamı kesinlikle A artı C'den özür dilerim. A artı B'nin toplamı olacak burası. Neden burada A artı B 100'den küçük? A artı B'nin toplamı kesinlikle A artı C'den ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Neden A artı C? Çünkü 100, A artı B de 100'den küçük. Buradaki A'lar birbirlerini götürür karşılıklı aynı ifade. B kimden küçüktür? C'den. B kesinlikle C'den küçüktür. Peki A artı C'nin toplamı 100. B artı C'nin toplamı da 100'den büyükse demek ki A artı C de kimden küçük olmalıdır? B artı C'den. Burada da kimler birbirlerini götürür? C'ler aynı olduğu için C'ler A küçüktür B'den. Bak A B'den küçük, B de C'den. Bir birlikte yazmaya çalışalım mı? Hocam A B'den küçük, B de C'den. Al sana A, B, C'nin sıralaması. A, B'den, B de C'den küçüktür deriz. Güzel bir soruyu halleder ve geliriz nereye? 13. sorumuza. Hani ben derste buna çok vurgu yapmıştım. A ve B reel sayı derse toplu çözüm yapıyorduk. Tam sayı derse nasıl çözüyordum? Seçerek çözüyordum. A bir tam sayıysa demek ki eksi 1 ile 4 arasındaki sadece bu tam sayıları alabilir. 0, 1, 2, 3'e kadar gider bu arada. Eksi 2 ile 3, eksi 2 dahil olduğuna göre eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2'ye kadar gider. B de bu değerleri alabilir. Adam demiş ki 2 artı B'nin toplamının alabileceği bir en büyük bir de en küçük değeri bulun. Önce en büyük değeri bulmak istiyorum. İki ifadeyi topladığımda en büyük istiyorsam A'ya da B'ye de verebileceğim en büyük sayıları vermeliyim. Peki A'ya verebileceğim en büyük sayı kim? 3. O zaman buradaki A gördüğüm yere 3 yazarım. B'ye verebileceğim en büyük sayı kim? 2. Burada da B gördüğüm yere ne yazarım? 2 yazarım. Hadi gel yazalım. 2 çarpı 3 artı 2. Düzenlediğimde 6 artı 2 ne yapar? 8. Bu 8 ne olacaktır? En büyük değer olacak. Peki aynı şekilde ben 2 artı B'nin en küçük değerini arıyorsam o zaman A'ya da B'ye de verebileceğim en küçük değerleri vermeliyim. A'ya verebileceğim hocam hop biraz karaladık. A'ya verebileceğim en küçük değer 0. B'ye de verebileceğim en küçük değer eksi 2. Hadi gel yazalım. A'ya 0, B'ye de eksi 2 yazdım. 2 çarpı 0 eksi 2'yi düzenlediğimizde de bu sefer cevap eksi 2 gelir. Bu da alabilecekleri en küçük değer olacaktır. O halde en büyük ve en küçük değeri bulduk. Geldik hocam nereye? 14. soruya. Önemli bir soru, güzel bir soru. Zamanında üniversite sınavında benzeri de çıktı.
Bir ürünün alış fiyatı X, satış fiyatı Y TL'dir. Y'nin de denklemi verilmiş. Bu ürünün satışından zarar elde edilmemesi. Ey güzel arkadaşım. Ben bu kalemi 5 liraya aldım. 10 liraya satarsam kar elde ederim. Doğru mu? O zaman satış fiyatı alış fiyatından büyük olmalıdır kar olması için. Ben bunu 5 liraya aldım. 5 liraya satarsam ne kar ne zarar elde ederiz. O zaman soruya dikkat et. Bu ürünün satışından zarar elde etmemesi demek ya kar elde etmesi demektir ya da birbirini fitlemesi demektir. Ne kar ne zarar. Bunun gerçekleşmesi için de satış fiyatı alış fiyatından büyük olursa kar, eşit olursa ne kar ne zarar. O zaman bu cümleden çıkaracağım sonuç satış fiyatı alış fiyatından büyük eşittir. Satış Y, alış da X ise o zaman iddiam şudur. Y satıştı, X de alıştı. Y X'ten büyük ya da eşittir. Biz X'in en az kaç olmasını istiyoruz. Y gördüğüm yere ne yazabileceğimi biliyorum. Gel burada Y gördüğün yere 3x eksi 102 yaz. Büyük eşit x yaz. Hocam bunu getirdikten sonra bilinenler bilinmeyenler ayrılır. X'i sola attım. Ne oldu burası? 3x eksi x büyük eşittir. Eksi 100x'i sağa attım. Artı 102 oldu. Burası 3x'ten x çıktı. 2x büyük eşittir 102'dir. Her tarafı 2'ye bölersem x büyük eşittir 51 yapar. X değeri 51 ya da 51'den büyüktür. En az kaç olmalıdır? Hocam x 51 ya da 51'den büyükse 51, 52, 53 bu şekilde sonsuza kadar gider. Ama en az sorulduğu için en az alabileceği değer 51'dir deriz. Ve demek ki alış fiyatı x yani en az 51 TL ile harika bir soruyu halleder. Ve geçeriz nereye? 15. sorumuza. X, Y gerçel sayılar. Tamam, x kare y kare. Hocam bunu hatırlıyoruz dersten. Bir ucu eksili bir ucu artılıysa mutlaka 0 küçük eşitle başlıyordum. Nedenini anlatmıştım. Eksi 1'in karesi 1. Uçların karesini alıyordum. 4'ün karesi 16. Bunların içinden büyüğü yazıyorum. Büyük 16. Dahillik var mı? Yok. O zaman küçüktür 16 dedim. Şimdi ben y kareyi bulacaksam bir ucu eksili bir ucu artılıysa mutlaka 0 küçük eşitle başlıyorum. Uç noktaların karesi 9, uç noktanın karesi 1. Büyüğü yazıyorum 9. Dahillik olmadığı için normal yazdım. Adam demiş ki x kare ile y kareyi topla. 0 0 ile topladım, 0 küçük eşit oldu. X kare ile y kareyi topladım. X kare artı y kare küçük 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 oldu. 16 9 daha 25. Demek x kare artı y karenin alabileceği değer 0 küçük eşit 25. Yani 0 ve 25 aralığında. Peki bunun en büyük değeri 25 dahil olmadığı için ondan önce gelen en büyük tam sayı değeri 24'tür. O halde cevabı vururuz 24'e, geliriz 16. soruya. A, B noktalar arasındaki 1 ve 2 nolu yollar ve uzunlukları verilmiş. Bak A'dan B'ye mavi yol, A'dan B'ye kırmızı yol gidiyor. Uzunluklar da bunlar.
Bir nolu yol daha kısa olduğuna göre. O zaman şunu iddia ederim. 2 nolu hop tekrardan vardan koştum geldim. Neden? Hocam geçirirken 2x artı 27 2x artı 7 diye geçirmiş. Burası ne olmalı? 27. Büyüktür 3x eksi 15'ten. O halde bilinenlerle bilinmeyenleri ayıralım. 2x'i sağa eksi 15'i sola atalım. 27 artı 15 büyüktür 3x eksi 2x. Burayı düzenlediğimizde 27 15 daha 42 büyüktür. 3x'ten 2x'i çıkardım. X. Bunu tersten yazalım güzel olsun. X küçüktür 42'den. 42'den küçük sayılar. Ama en büyük tam sayı arıyorsam 42'den küçük en büyük tam sayı 41'dir dedik. Çaktık soruya selamı. Verdik sözü tekrardan Sercan Hoca'ya. 17. sorumuza. Bu da güzel bir soru. A çubuklarından 8 tanesinin toplam uzunluğu 200 santimden kısa. B çubuklarından 5 tanesinin toplam uzunluğu 60 santimden uzun. Buna göre x'in en büyük tam sayı değeri için y'nin en küçük tam sayı değerinin toplamı kaçtır? Harika bir soru. Şimdi bir düşünelim. Hocam A çubuklarından 8 tane. A çubuğun bir tanesi x artı 12. Bundan kaç tane var? 8 tane. Bunların toplam uzunluğu 200 santimden kısa. Bunları topladığında 200'den kısa çıkıyor. B'den de bundan 5 tane alıyormuşum. Yani y artı 4'ten 5 tane 60 santimden uzun oluyor. Büyüktür 60 dedim. Hocam öncelikle 208'e bölünür mü? Önce onu test edelim. Mesela 8'i 4'e böl 2. 200'ü 4'e böl 50. 2 2'ye böl 1. 52'ye böl 25. Aslında ben direkt şunu yazabilirim. X artı 12 küçüktür 25. Bilinenlerle bilinmeyenleri ayırdım. 12'yi karşıya attım. Eksi 12 diye geçti. X küçüktür 25'ten 12'yi çıkardım, 13 kaldı. Adam demiş ki x'in en büyük tam sayı değeri. X 13'ten küçük değerler. 12, 11, 10 diye gidiyor. Ama en büyük kimdir burada? 12. O zaman x'in alabileceği en büyük değeri buldum. Y için de benzer hamleyi yapalım. Bak 5 ile 60 karşılıklı denklemlerde parantezin önündeki sayı karşıdakiyle sadeleşiyorsa sadeleştir. Ama pozitifse sadeleştir. Negatifse de sadeleştir. Ama negatife bölmek eşitsizliğin yönünü değiştirdi. Burayı yön değişikliği yapardı. Ama her tarafı 5'e bölüyorsam 5'e böldüm 1. 5'e böldüm 12. Yön değişir mi? Değişmez. Neden? Pozitif bir sayıya bölüyorsun. O halde y artı 4 büyüktür 12. 4'ü gönderdim. Bilinenlerle bilinmeyenleri ayırıyorum. Eksi 4 olarak geçti. Y büyüktür 8. Y 8'den büyük sayılar. 9, 10, 11, 12 diye gider. Ama bunlar içindeki y'nin en küçük tam sayı değeri 9'dur. Bu da en küçük. X'in en büyüğü 12, y'nin en küçüğü 9. Bunların toplamı 12 artı 9'dan vurduk cevaba 21'e geldik dersimizin de son sorusuna. Ey güzel arkadaşım, rasyonel denklem gibi eşitsizlik de verilebilir. Denklemde ne yapıyorsak aynısını yaparız. Payda eşitliyoruz hocam. O zaman önce burayı 2 ile burayı 3 ile genişletirsem 6'da eşitlemiş olurum. Bak yukarı 2 ile genişlete genişlete yazalım.
4x. 2 ile genişlettim. Artı 2 bölü 3 kere 2 6. Hatta şöyle yapalım mı? Tek parantezde yazalım. Eksi dedim, bunu da genişletmiş olalım. Ama bak eksiyi de unutma. 3x ama başında eksi olduğu için eksi 3x. Bak bunu genişlettim. Eksi 3 ama eksi içeri dağılacağından artı 3 oldu. Bölü 6. Büyüktür 3 dedik. Yukarı düzenlediğimde 4x'ten 3x çıktı. X kaldı. 2 ile 3'ü topladım. Artı 5 bölü 6 büyüktür 3. Ey güzel arkadaşım, çapraz çarpım yoktu burada. Bölü 6'yı yok etmek istiyorsam her tarafı 6 ile çarparım. 6 ile çarptım, bunlar gitti. X artı 5 büyüktür 6 kere 3 18. Bu dakikadan sonra bilinen bilinmeyen ayrımı yapabiliyordum. X büyüktür 18 eksi 5'ten 18'den 5 çıktı 13. Yani x 13'ten büyük sayılar. 14, 15, 16 nokta nokta diye gider. Ama x'in alabileceği en küçük değer görüldüğü üzere x eşittir 14 bizim için en küçük değerdir dedik. Duydun müziğin sesini, bir dersin daha sonuna geldik. Ey güzel arkadaşım, hemen kamp programımızı ilk sayfamızı açıyoruz ve orada basit eşitsizliklerde soru çözümü olan etüt sorularına tikimizi atıyoruz. Yalnız bu soruları çözdükten sonra ödev soruları ellerinden öper. Onu çözmeden bir başka bölüme geçmiyorsun. Geçersen büyük konuşacağım, hakkımı helal etmem. Bak ne olursun bilsen de bilmesen de çözmeni istiyorum. Bana lütfen sözünü tuttuğunu söyle. Aşağıda şu yorumları yaz. Lütfen görmek istiyorum. Çünkü orada bir tane soruda bile belki bir şey göreceksin, kafanda bir aydınlanma gerçekleşecek. Bir sonraki kısımda bu kompakt matematik çok kompakt gidiyor. Burada küçücük bir şey kaçırdığın zaman ileride o küçük şey ileride kocaman bir şey gibi gelecek. Tamam mı? Adım adım birbirimize güvenerek bu yaz döneminde bu işi halledeceğimizin sözünü verdik ya. Bitsin. 22 bölüm bitti. Hocam her şeyi yaptı. Olmadı mı? Canlı yayınlar yaparız. Yine orada soru çözümleri yaparız. Yine yaparız. Yine yaparız. Yine yaparız. Öğrenene kadar yaparız. Varım ben, senle varım. Sen de benimle var mısın? Tut elimden. O halde bir sonraki 16. bölümde görüşmeden önce şu 15. bölümümüze tikimizi atalım ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Benden şimdilik bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Videoyu yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım. Hoş kalın, hoşça kalın.